Bu belgeselimizde sizlere Serengeti düzlüklerinde onursuz ve haysiyetsiz de yaşanabileceğinin ispatı olan sırtlanlardan bahsedeceğiz. Vahşi yaşamın en güçlü çene kaslarına sahip olan ve istese kendi ekmeğini taştan çıkarabilecek gücü olan bu vicdansız it, Allah'ın ona verdiği yetenekleri adam gibi kullanmak yerine hırsızlık ve çakallık peşinde koşar. Herkes öldürür avını ama bu cibiliyetsizler avlarını henüz ölmeden yemeye başlar ve onlara daha çok acı çektirirler. Okul çıkışında bekleyen kekolar gibi kalabalık ve toplu hareket eden bu acımasız eşkıyalar yalnız bulduklarında bir aslana dahi saldıracak kadar kansızdırlar. Fakat ne zaman karşılarında 3-5 yürekli kardeşimiz toplansa abi götünü yiyeyim diye ayak sekerler. Coğrafya olarak Afrika'dan Asya'ya kadar geniş bir alana yayılmaları da namertliğin her yerde olduğunun bir ispatı gibidir. Anadolu'da bile çizgili sırtlan adında bir akrabaları bulunur fakat onun biti henüz kanlanmadı. Toplasan 100-150 tane anca çıkarlar. Bu haysiyet fukarası hırsızın adam gibi bir beslenme alışkanlığı da yok. Hem avcı hem leşçi, takıldığı gibi el kadar kuşun yumurtasına bile tenezzül eder.